Kitap okumayı nasıl düşünün biliyor musunuz? Bir çizgi film izlermiş gibi. Televizyon izliyoruz değil mi hepimiz? Ancak bir T V kanalını, bir program izliyor musun? Biraz buradan izliyorsun değil mi? Bakıyorsun bakıyorsun. E sürekli bir T V kanalını izlesen ne olur? Tabii ki. Evet, evet yani böyle bir şey. Mesela izlediğin programlar var değil mi? Çocuk programları değil, mesela ailenle izleyebileceğin programlar var. Ne yapıyorsun? Biri perşembe günü oluyor, biri çarşamba günü oluyor. Mesela bir günde bile mesela bakıyorsun, izliyorsun, izliyorsun diyelim mesela. Sonra diyorsun yok diğer programa. Kitap okumakta yani T V izlemek gibi düşünün. Öyle düşünürseniz daha eğlenceli hale gelir. Dizi izlermiş gibi. Çocuk dizileri var ya, komik diziler, çizgi filmler. Diyelim mesela bugün bu kitabı aldınız değil mi? Mutlak bir surette bu kitap bittikten sonra diğer kitaba gitmek zorunda değilsiniz. Bütün çizgi filmler, diziler, filmler, komediler hepsi kitaplardan alınmadır. İlk bunları yazıyorlar. Sonra bir de kitap okurken hiçbir zaman ne zaman bitecek diye bakma. Bunu bitirmek zorunda değilsin. Şimdi böyle bakalım. Bugün bir sayfa, akşam bir sayfa, yarın bir sayfa, diğer gün bir sayfa. Bir de bakıyorum, aa kitabın sonundayım. Anladınız mı? O zaman da daha eğlenceli oluyor. Hırs yapma. Hırs yapmak iyi bir şeydir. Bunu bitir ama hiçbir şey anlama. Hayır. Çizgi filmi, çizgi filmler var ya, bölümleri mesela. Onları bir günde hepsini izleyip bitiriyor musunuz? Hayır. Her hafta, her hafta bir bölümünü izliyorsunuz değil mi? Kitap okumayı da böyle. Kitap okumayı da dizi gibi düşünün. Film, böyle bir program gibi, eğlence programı gibi düşünün. Belgesel gibi düşünün. En esası da kitap okurken kendi kitabınızsa, başkasının kitabını hiçbir zaman ne zarar verin, size emanet edilen, okumaya bile emanet edilen kitaplara çizmek, yırtmak, bükmek olmaz. Mesela sosyal medya telefona giriyoruz ya. Sosyal medyada giriyoruz. Öyle diyor musun? Aman ben bugün girsem bir saat okum, e, izlemem lazım sosyal medyayı. Hiç öyle diyor musunuz? Hayır. Açıyorsun telefonu. Bir anne ya babanı ya da kendi telefonunu. Bir böyle izliyorsun ya da YouTube'da bir şey çocuk kanalları falan izliyorsun. Aa, anne çağırdı, kapatıp gidiyorsun. Değil mi? Hiç öyle oluyor mu? Yok açmayacağım. Açarsam bir saat izlemem lazım. Hiç öyle diyor musunuz? Kitabı da böyle düşünün. En önemlisi de beğendiğiniz yerleri fosforlu kalemler daha güzeldir. <laughs> Renkli renkli her artık aklında kalıyor, anladın mı? Bilinçaltında belge yerimiz var ya, dedim ya, oda var ya. O odada kayıtlar altına alınıyor. Ama boşu boşuna götürüp bütün sayfaları yapma da öyle. Sana lazım olan. Bazen diyoruz ya, oh, ben bunu nereden biliyorum ya? Ben bunu nereden hatırlıyorum ya? Hiç öyle yaşadınız mı? Evet. Ay ben bu, evet. Hepimiz yaşadık değil mi? Ben bunu nereden hatırlıyorum ya? Bunu ben... O dosya var ya, dosya odası var ya, bir yerde okumuşsun, bir yerde görmüşsün, bir yerde konuşmuşsun. O dosya odasına kaydetmiş. Evet. Öylesine gökten böyle böyle gelip bizim beynimize girmiyor.